Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizin konusu pazarlama araştırması. Elimizdeki notlar, kaynaklar daha çok bu konudaki bir ders kitabının öne çıkan noktalarını içeriyor. Amacımız şu: pazarlama araştırması nedir? Şirketler için neden bu kadar e, hayati ve bu sürecin temel adımları neler? Bunları biraz netleştirelim istiyoruz sizin için. Qualtrics gibi araçlardan bahsedeceğiz, Walmart'ın stratejilerinden, hatta Tropicana gibi başarı, şey, bazı başarısızlıklardan çıkarılan derslere kadar değineceğiz.
Evet, aslında pazarlama dünyasında pusulanızın hep veriye dayalı içgörüler olması gerektiğini konuşacağız. Çünkü olay sadece veri toplamak değil, o veriden gerçekten altın değerinde bilgiler çıkarabilmek.
Peki tam olarak nedir bu pazarlama araştırması? Kaynaklara baktığımızda aslında tüketiciyi, müşteriyi, hatta kamuoyunu e, bilgi aracılığıyla pazarlamacıyla buluşturan bir köprü gibi. Yani pazarlama fırsatlarına, sorunları anlamak için kullanılıyor. Stratejileri test etmek, performansı izlemek, genel olarak pazarlamayı daha iyi anlamak için. Ama asıl hedef o hep bahsedilen pazarlama içgörülerini yakalamak. Marketing Insights dediğimiz şey.
Kesinlikle. O içgörüler var ya, gerçekten muazzam fark yaratıyor. Mesela Walmart, e, müşterilerinin sadece ucuzluk peşinde olmadığını, aynı zamanda tasarruf ederek daha iyi yaşamak istediğini fark etmiş. İşte o zaman paradan tasarruf et, daha iyi yaşa sloganı ve stratejisi ortaya çıkmış.
Çok iyi örnek.
Ya da mesela Walgreens, kendini sadece bir eczane olarak değil de bir sağlık ve esenlik markası olarak konumlandırması. Bu da yine derinlemesine analizlerin sonucu. İçgörü olmadan yola çıkmak yani biraz riskli. Star Wars örneği mesela çok çarpıcıdır. Bir araştırmacı filmin hiç tutmayacağını öngörmüş zamanında. Ama ne oldu? Gişe rekorları kırdı.
Vay canına.
Demek ki bazen o yüzeydeki veriler yanıltıcı olabiliyor. Daha derine e, inmek şart.
Anlıyorum. Yani bu iş sadece böyle devasa bütçeli büyük şirketlerin tekelinde değil anladığım kadarıyla.
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Tamam, P and G gibi büyüklerin kendi özel tüketici ve pazar bilgisi gibi departmanları var, evet. Ya da Nielsen gibi araştırma devleri var piyasada. Ama küçük işletmeler de çok yaratıcı olabilir. Mesela kütüphanelerdeki sektör raporları, üniversite araştırmaları, hatta rakibi gözlemlemek bile çok değerli bilgiler sunabilir.
Rakibi gözlemlemek.
Tabii. Staples'ın kurucusu mesela işe rakip mağazaları gezerek başlamış. Hatta bazen Intuit örneğinde olduğu gibi kendi çalışanlarınızın gözlemleri, onların bilgisi bile harika bir başlangıç noktası olabilir. Hiç küçümsememek lazım.
Peki süreç nasıl işliyor? Adım adım gitmek gerekirse nereden başlıyoruz?
Genellikle beş temel adımdan bahsedebiliriz. Birincisi, problemi net bir şekilde tanımlamak.
Bu önemli sanırım.
Hem de nasıl? Ne çok geniş tutacaksın ne de çok daraltacaksın. American Airlines'ın uçuşlarda Wi-Fi sunmalı mıyız sorusu gibi net bir soru olmalı. İkincisi, araştırma planını geliştirmek. İşte bu bence en kritik aşamalardan biri.
Planlama derken ne gibi kararlar alınıyor bu aşamada? Yani nelere karar veriyoruz?
Şöyle, öncelikle hangi verilere ihtiyacımız var buna karar veriyoruz. Başkalarının daha önce topladığı hazırda bulunan veriler mi işimizi görür? Buna ikincil veri diyoruz. Yoksa bu probleme özel sıfırdan bizim mi veri toplamamız lazım? Bu da birincil veri oluyor.
Anladım. İkincil veya birincil veri. Sonra?
Sonra yöntemleri belirliyoruz. Hangi yaklaşımları kullanacağız? Gözlem mi yapacağız yoksa e, etnografi mi? Yani insanların doğal ortamlarına girip onları anlamaya çalışmak. Conagra'nın yaptığı gibi patlamış mısır yeme alışkanlıklarını anlamak için insanların evlerine konuk olmuşlar mesela.
İlginçmiş.
Ya da belki odak grupları yapacağız, yani küçük gruplarla sohbetler veya anketler, online davranış analizleri ya da kontrollü deneyler. Yöntem çok.
Anlıyorum. Yani probleme ve bütçeye göre en uygun yöntemi seçmek gerekiyor. Peki veri toplama araçları ne kullanıyoruz?
Öjeye dökenler var, göz takip cihazları, beyin dalgası ölçümleri gibi nöro pazarlama araçları bile kullanılabiliyor artık.
Vay be!
Tabii bir de örneklem planı var. Kimi araştıracağız, kaç kişiyi nasıl seçeceğiz ve veriyi nasıl toplayacağız? Online mı, yüz yüze mi, telefonla mı? Bunların hepsi planın parçası. Elimizde eğer çok büyük veri setleri varsa veri madenciliği dediğimiz teknikler de devreye giriyor. O yığınların içinde gizli kalmış örüntüleri, bağlantıları bulmak için.
Tamam. Üçüncü adım bilgiyi toplamak, dördüncü adım da analiz etmek o zaman. American Airlines örneğine dönersek, o topladıkları veriyi nasıl yorumladılar, ne çıktı ortaya?
Analizler sonucunda şuna benzer bulgulara ulaşmışlar. Mesela Wi-Fi için on beş dolarlık bir fiyat belirlersek, evet yirmi beş dolara göre daha fazla yolcu kullanır ama toplam gelir düşebilir. Fakat diğer yandan bu durum marka imajını güçlendirir gibi bir sonuç çıkmış. İşte bu analiz beşinci ve son adıma, yani kararı vermeye ışık tutuyor.
Karar verme aşaması.
Aynen. Önemli olan o ham veriyi alıp anlamlı ve en önemlisi eyleme dönüştürülebilir içgörülere çevirmek. Yöneticilere yol göstermesi lazım.
Peki bu süreç burada bitiyor mu? Karar verildi, uygulandı, tamam mı?
Tam olarak değil aslında. Bir de işin ölçümleme kısmı var. Yani pazarlama faaliyetlerinin etkinliğini sürekli ölçmek gerekiyor. Bunun için pazarlama metrikleri kullanılıyor.
Yani performansı takip etmek için belirlenen ölçütler seti. Müşteri memnuniyeti olabilir, marka bilinirliği olabilir.
Anladım, K P I gibi yani.
Gibi, evet. Mesela Mary Kay veya Virgin America gibi şirketler bu metrikleri çok yakından izliyorlar. Bir de pazarlama karması modellemesi gibi daha istatistiksel yöntemler var. Bu da hangi reklam harcaması, hangi fiyat indirimi satışları ne kadar etkiledi, bunu matematiksel olarak anlamaya yarıyor.
Oldukça kapsamlıymış.
Ve tüm bu veriler genellikle pazarlama panoları dediğimiz, hani şu dashboardlar var ya, oralarda anlık olarak takip ediliyor. Yöneticiler durumu bir bakışta görebilsin diye.
Harika. O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Pazarlama araştırması dediğimiz şey aslında doğru sorularla başlayıp, uygun yöntemlerle veri toplayıp, en önemlisi bu verilerden akıllıca, işe yarar sonuçlar çıkararak daha iyi kararlar alma sanatı. Tesco'nun Clubcard ile müşteri verilerini kullanarak kişiye özel teklifler sunması ya da Lego'nun yaptığı pazar araştırmalarıyla hedef kitlesini daha iyi anlayıp ürünlerini ona göre yeniden şekillendirmesi, bunlar hep bu sürecin gücünü gösteren örnekler, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi dinleyicilerimiz için şöyle bir düşünme egzersizi olsun. Kendi işinizde veya ilgi alanınızda hedef kitlenizi hakkında belki de hiç fark etmediğiniz, çok derin bir gerçeği ortaya çıkarmak için hangi sıra dışı, hangi alışılmadık araştırma yöntemini kullanabilirdiniz? Ne bileyim, belki de müşterilerinizi, ürününüzü veya hizmetinizi kullanırken gizlice gözlemlemek mi? Ya da onlara en büyük sorunlarını, hayal kırıklıklarını sormak mı? Veyahut hayallerindeki ürünü tarif etmelerini istemek mi? Bazen en yaratıcı, en beklenmedik yaklaşımlar gerçekten de en değerli içgörüleri önümüze serebilir.